Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle Azerbaycan ordusunun iki bin yirmi yılında Ermenistanlıları nasıl hallaç pamuğuna çevirdiğini görmüştünüz. Gurur duymuştuk değil mi? Profesyonel birliklerin cesaretlik ve kahramanlık ve otuz yıl önce oradan evet dışarı atılmanın verdiği o hırs ve tabii ki haklı öfkeyle birlikte Ermeniler perişan olmuştu. Ama işin güzel tarafına değinelim şimdi. Azerbaycan'ın kendi ürettiği kamikazeler var. Evet, kardeşimiz, kardeşimiz özellikle çok önemli ve etkili silahlar üretti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nca üretilen ve hava kuvvetlerine, evet hava kuvvetlerine teslim edilmeye hazırlanan kamikaze insansız hava araçları. Yani Azerbaycan kendisi aldı ama bu, evet bu silahlardan kendisi de yaptı. Ey İran, iyi gör, iyi gör ve titre. Yerli ve milli kamikazeler. Bu kamikazeler ki son ana kadar gizli bir tabii ki titizlikle gizlenerek üretildi ve çok etkili olduğu belirtiliyor. Özellikle Harop kamikazelerinden esinlenildi. Alınan bu silahlar özellikle Azerbaycan mühendisleri tarafından çok iyi bir şekilde irdelendi ve daha iyi, özgün bir tabii ki silah ortaya çıktı. Kamikazeler bambaşka. Gerçekten bu kamikazeler gururumuz gerçekten. Şimdi Laçin'deki bu gurur tablosunu izleyelim. Azerbaycan ordusu kendisini yeniliyor. Türkiye'den ve başta Azerbaycan, evet Türkiye'den ve İsrail'den gelişmiş silahları alıyor ve cephe hattında bunları kullanacak personelini o ülkelerde hızlıca eğittiriyor ve aldığı silahlardan esinlenerek güçlü tabii ki silahlar geliştiriyor. Demin size tanıttığım kamikazelerden on binlerce üretilecek ve Azerbaycan'a yan bakan yanacak. Hep izlerken mutlu olduğum ve İslam İşbirliği Konferansı'nca da, evet teşkilatınca da İslam İşbirliği Teşkilatı Laçin'deki bu karakol kurmayı ve geçiş güzergahı kurmayı tanıdı. Bu da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın desteği. Gelin şu güzel görüntüleri tekrar izleyelim.
Salam sərhədçilər! Sizi Azərbaycan-Ermənistan sərhədinin Laçın buraxılış məntəqəsində bayrağın qaldırılması münasibətilə təbrik edirəm. Polkovnik Azərbaycan bayrağını qaldırın.
Oldu.
Gördüğünüz gibi bu güzel anlar Rabbimin bir hediyesi. Bu güzel anlar hepimize kahramanlarımızın hediyesi.
Möhtərəm Prezident, cənab Müzəffər Ali Başkomandan, məruz edirəm ki, tapşırığınıza uyğun olaraq Azərbaycan-Ermənistan dövlət sərhədində Həkəri çayının üzərindəki körpünün üstündə fəxarət rəmzimiz olan üç rəngli dövlət bayrağımız dalğalanmaqdadır. Bununla da vətən sərhədlərinin bütövlüyü təmin olunmuşdur. Yaşasın Azərbaycan! Yaşasın Ali Başkomandan! Qarabağ Azərbaycandır!
Gördüğünüz gibi hiçbir şey rastlantı değil. Azerbaycan ordusunun yeni ürettiği silahları gördünüz. İran bu kamikazelerden hiç hoşlanmayacak. Düşünün bir savaş olduğunu ve bu savaşta Azerbaycan kendi kamikazelerini harıl harıl üretecek. Özellikle çok gelişmiş kamikazeleri de tanıdığı için bu cephe hattında askerlerimiz için çok önemli bir, tabii ki güzel bir avantaj olsa gerek. Azerbaycan kendi kuvvetlerini bu koridora yerleştirerek artık Karabağ'ın kendi öz toprağı olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Bu muazzam bir tabii ki güzelliktir. Bu muazzam bir sevineceğimiz bir özelliktir. Artık bundan sonra şanlı Azerbaycan ordusunun güçlü duruşunu hepsi görecek ve saygı duyacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nden neler oldu? Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun süre müzakerelerin sonucunda A B D evet, Dışişleri Bakanı Blinken barışa yaklaştıklarını söyledi. Şimdi Laçin yolunda Azerbaycan Respublikası'na, arazisine dahil olursunuz diyerekten hem İngilizce hem de özellikle Ermenilerin dilinde Ruslara ve bir taraftan da evet şu anda Türkçe yazılmış. Demek istediğim şu, artık güçlü bir şekilde Karabağ'ın içerisindeki tüm işgalcilerin teslim olma vakti. Hani boğazını sıkarsınız bir insanın, ciğerlerindeki oksijen bittiğinde artık pes der. Şimdi boğazını sıktık işgalcilerin. Ne kadar dayanacaklar değil mi? İşte bu, bu psikolojik harp bile, bu baskımız bile o hırsızların oradan çıkmasına neden olacak. Gördüğünüz gibi İsrail'in bir kamikazesi var. İsrail lobisinin Azerbaycan'a desteği var.
Ve sahada birçok başarıya imza atan bu kamikazelerin özellikle Ermenilere neler yaşattığını gösteren görüntüler yayınlandı bile. Ermenilerin hoşuna gitmedi. Ama şu bir gerçek ki özellikle bu kamikazelerin savaş meydanındaki ne kadar etkili bir güç oldukları ortada. Azerbaycan'ın bu gücü de ortada. Blinken şu anda iki tarafla görüştü. Belli konularda prensipte anlaşıldı ama Aliyev'in bazı sözleri var ki her şeyi çok daha iyi özetliyor. Rusya Ukrayna ile uğraştığı için şu anda bu otorite boşluğunu değerlendiren bir A B D var karşımızda. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yönde yapılan görüşmelerde özellikle Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki görüşmelerde bir ilerleme kaydedildiği söylense de ihtiyatla yaklaşıyoruz. Özellikle Brüksel'de ve daha birçok yerde, Madrid'de çok olumlu hava esse de iş Ermenistan'da farklı bir duruma gidiyor. Demin de dediğim gibi Aliyev'in bazı sözleri birçok şeyi çok daha iyi anlatıyor. Aliyev şunu söyledi. Dedi ki Ermenistan bağımsız bir ülke olmayı kaybetti. Buradaki mesaj şu, hep söyledik değil mi? Yani yeni sahipleri arıyor, eski sahipleri arıyor derken Rusya'yı. Yeni sahipleri arıyor derken Fransa ve A B D'yi kastetti. Avrupa ülkelerini. Yani Ermenistan'ın kendi kendini yönetmekten aciz olduğunu söyledi. Bu da şu demek. A B D Dışişleri Bakanı durumu kurtarmaya çalışıyor. Bu kadar çalışma yaptım, elim boş, onları göndermedim. Yani kimse Blinken'la yapılan görüşmelerden sonra her şeyin yoluna gireceğini söylemesin. Azerbaycan ordusunun harekat e, an meselesi, onu da söyleyelim. Artık Laçin'i almışız. İç taraflara girmememiz için hiçbir neden yok. Rusya çok kötü durumda. Ona ayrı bir yayında değineceğim. Yeni taarruz olacak. Kremlin'e saldırı var. Bir taraftan tabii ki Kremlin'e saldırıyı bazı spekülasyonlar var. Ona değinmiştim başka videomda. Ama Rusya orada çok zor durumda. Şimdi bu zor durumu da Azerbaycan değerlendirecek. A B D de diyor ki biraz dur, biraz bekle. Bekleyecek durumumuz yok. Biz kendi topraklarımızı alacağız. Hem de kendi topraklarımızı Türkiye'nin yardımıyla alacağız diyor Azerbaycan. Gerçekten de öyle. Kuvvetli bir birlik var, güçlü bir irade var. Evet, Azerbaycan'ın yeni kamikazeleri İran'ı hoplattı, Erivan'ı hoplattı. Daha da gelecek, daha da gelecek. Kızılelma'da üretilecek Azerbaycan'da. T B iki de üretilecek Azerbaycan'da. Akıncı da üretilecek Azerbaycan'da. Beklesinler. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.